Harry'nin kitaplarda Narcissa Malfoy ile tartıştığını biliyor muydunuz? İşte sahne. Melez Prens kitabında altın üçlü yeni cübbe almak için Diagon yolunda Madame Malkin'in dükkanına gider. Fakat onlardan önce Draco Malfoy oraya annesiyle ölçüm yaptırmaya gitmiştir ve dükkana gelenleri görünce açık kurşuni gözleri kısılır. O koku da ne diye merak ediyorsan anne, az önce içeri bir bulanık girdi der. Ölçü alan Madame Malkin, Draco'yu bu hakareti yüzünden uyarır ve hızlıca ekler. Ayrıca dükkanımda asaların çekilmesini de istemiyorum. Çünkü kapıya doğru şöyle bir göz atınca Harry ve Ron'un asalarını çekip Malfoy'a doğrultmuş olduklarını görmüştür. Onların biraz arkasında duran Hermione fısıldayarak "Hayır yapmayın cidden değmez" der. Ya tabii sanki okul dışında sihir yapmaya cesaret edebileceksiniz de der Malfoy pis pis sırıtarak. Hermione o sabah Weasley ikizlerinin şaka malzemelerinden birini bilmeden eline aldığı için oyuncaktan gözüne yumruk yemiştir ve morarmış yüzünü gören Draco, "Gözünü kim morarttı Granger? Söyle de kimse ona çiçek göndereyim" diye dalga geçer. Bu kadar yeter der Madame Malkin sertçe. Kendine destek bulmak için omzunun üstünden bakarak Narcissa'dan yardım bekler. Madame lütfen. Narcissa Malfoy giysi askılığının arkasından ağır adımlarla çıkar. Kaldırın o asaları der soğuk bir sesle Harry ve Ron'a. Bir daha oğluma saldırırsanız emin olun bu ömrümüzde yaptığınız son şey olur. Gerçekten mi der Harry. Öne doğru bir adım atıp bütün o soğukluğuna rağmen yine de kız kardeşi Bellatrix'i hatırlatan o yumuşak ama mağrur yüze gözlerini dikerek. Birkaç ölüm yiyen arkadaşına bizi hallettireceksin öyle mi? Madame Malkin tiz bir çığlık koyuverip kalbini tutar. Gerçekten böyle suçlamalara çok tehlikeli sözler. Asanızı kaldırın lütfen. Ama Harry asasını indirmez. Narcissa Malfoy tatsız tatsız gülümser. Görüyorum ki Dumbledore'un gözdesi olman sana yersiz bir güvenlik hissi vermiş Harry Potter. Ama Dumbledore her zaman orada olup seni koruyamaz. Harry alaylı alaylı dükkana göz gezdirir. Vay canına, işte bakın Dumbledore şu anda burada değil. Öyleyse neden şansını denemiyorsun? Belki Azkaban'da iki kişilik bir hücre bulurlar da beceriksiz kocanla beraber kalırsın. Malfoy kızgınlıkla Harry'e doğru hamle eder. Ama fazlasıyla uzun cübbesinin eteğine basıp sendeler. Bunun üzerine Ron kahkaha atar. Sakın annem öyle konuşmaya cüret edeyim deme Potter diye hırlar Malfoy. Önemli değil Draco der Narcissa omzuna koyduğu ince beyaz parmaklarıyla oğlunu zapt ederek. Sanırım ben Lucius'a kavuşmadan önce Harry sevgili Sirius'una kavuşacak. Harry asasını daha da kaldırır. Harry hayır diye inler Hermione kolunu yakalayıp aşağı bastırmaya çalışarak. Düşün, bunu yapmamalısın. Başın çok fena belaya girer. Madame Malkin bir an olduğu yerde kıpırdanır. Sonra hiçbir şey olmaması umuduyla ölçü almaya devam eder. Hala öfkeli gözlerle Harry'e bakan Malfoy'a doğru eğilip "Bence bu sol kolun yerini biraz daha yukarı alınabilir canım. Ben şimdi... Ah!" diye böğürür Malfoy, onun elini tokatlayarak. İğneyi nereye batırdığına dikkat etsene kadın. Anne, artık bunları istediğimi hiç sanmıyorum. Cübbesini başın üstünden çekip çıkarır ve yere Madame Malkin'in ayaklarının dibine fırlatır.
Haklısın Draco der Narcissa Hermione'ye küçümser gözlerle bakarak. Bu dükkandan alışveriş eden ayak takımını gördükten sonra bence başka bir yere gitsek daha iyi olur. Ve bunun üzerine ikisi dükkandan çıkıp gider. Malfoy çıkarken Ron'a elinden geldiğince sert bir şekilde çarpmaya özen gösterir. Sonradan Harry Malfoy'un koluna dokunulunca neden aşırı tepki verdiğini anlar çünkü orada karanlık işaret vardır. Ron ve Hermione Harry'e baştan inanmazlar çünkü Malfoy'un yaşı daha çok küçüktür. Ama kitabın sonunda Harry'nin haklı olduğunu görürüz. Filmlerde gayet sessiz ve masum bir imaj çizen Narcissa'nın bu tarafına ne diyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.